Merhaba arkadaşlar. Bugün felsefe dersimizin bilgi felsefesi ünitesinin devamını işleyeceğiz. Bu bölümde bilginin kaynağı ile ilgili olan çeşitli görüşler, çeşitli akımların neler olduğuna devam edeceğiz. Empirizmle devam edelim. Empirizm bilginin kaynağının ne olduğunu sorgulayan görüşlerden bir yanıttı ve bilginin kaynağının deney olduğunu söyleyen cevaplardan biriydi. Empirizmden önceki bilginin kaynağına verilen yanıtlardan birisi de rasyonalizmdi. Bir önceki derste gördüğümüz rasyonalizm yani akılcılıktı. Aslında empirizm rasyonalizme tepki olarak ortaya çıkmış akımlardan biridir diyebiliriz. Nedenini de empirizmin detaylarına bakarak anlayalım. Empirizmin öncülerinden, önemli düşünürlerinden birisi John Locke'la başlayalım. John Locke 17-18. Yüzyıl, 19. Yüzyıllarda yaşamış düşünürlerden bir tanesi. Ona göre insanın bütün bilgilerinin kaynağı deney ya da yaşantı ya da deneyimdir. Yani insan doğuştan hiçbir bilgiye sahip değildir. Bütün bildikleri yaşadıklarından, tecrübelerinden ve duyu ve algılarından elde edilmektedir. Meşhur sözü de insan aklı doğuştan boş bir levhadır der. Bu boş levhayı tabula rasa isimli benzetmeyle ifade etmiştir. Onun düşüncesi aslında rasyonalizme neden tepki olduğu? Çünkü rasyonalizmin doğuştan bilgilerle insanın var olduğundan başlar. Yani o aslında buna tepki olarak kendi görüşünü oluşturmuştur. Bilginin insan aklında doğuştan var olduğu sadece akılla üretildiği değil, ona göre bilgiler yaşantıyla yani deneyimle ilgiliydi. İnsan tecrübe etmeden bir takım bilgilere ulaşamazdı ve şöyle bir neden sıralaması yaptı kendince. Çok fazla öznel bilgilerin var olduğu ortamda doğuştan bilgi yoktur. Buna gerekçe olarak diyor ki eğer doğuştan bilgi olsaydı herkes eğitimli gibi olurdu. Eğitimli olanla eğitimsiz olan arasında bir bilgi farkı olmaması gerekirdi diyor. Bir diğer kanıtı günlük yaşantımızda doğuştan olduğuna inanılan hiçbir ilke yoktur. Yani deneyimle ancak bir sonuca varabilir, bir bilgiye varabilir demek istiyor. Kuramsal ve pratik ilkeler de doğuştan değildir. Hatta onların bileşiminde bulunan düşünceler de doğuştan değildir. Yani rasyonalistlerin dediği gibi bir takım matematiksel ve mantık kavramları doğuştan vardır ve onu sorularla açığa çıkarırız ifadesini çürütmüş oluyor. Dolayısıyla insan zihninin aslında ya da insanın hiçbir şey bilmediğini, sonradan öğrendiğini vurguluyor.
John Locke'un bilginin kaynağında gösterdiği deneyim ya da deney iki türde toplanmış. Bunlardan bir tanesi dış deney, diğeri de iç deney. Dış deney, dış dünyayı tanıdığımız deneyimlerimiz. Yani ateşin yakıcı olduğu, taşın sert olduğu, limonun ekşi olduğu gibi duyularla, duyu organlarımızla topladığımız bilgiler. İç deney ise biraz daha sezgisel ya da duyusal deneyimler aslında. Düşünmek, kuşkulanmak, inanmak, akıl yürütmek, bunların da insanın yaşaya yaşaya elde ettiği zihinsel deneyimleri olduğunu söylemektedir. Bir diğer empirist düşünür ise David Hume'dur. David Hume'un önemli sözü ise burada var olmak algılanmış olmaktır. Ne demek bu? Bir şeyin var olması, yani bir nesnenin bizim için var diyebilmemiz bizim onu duyumsamamızla ilişkilidir. Yani biz onu algılayacağız, karşımızdaki nesnenin örneğin bir televizyon olduğunu söyleyeceğiz ve ondan sonra da onunla ilgili bir fikrimiz oluşacak. Ona göre bütün yaşantılarımız aslında birer ya da olaylar arasındaki neden-sonuç ilişkileri bir alışkanlıktan ibarettir. Dolayısıyla olgular arasındaki nedensellik ilişkisini reddeder David Hume. Şöyle söyler, mesela suyun üzerine, ateşin üzerine koyduğumuz su kaynadığını gördüğümüzde biz deriz ki ateş suyu kaynatır. Oysa A olayı B'nin nedenidir gibi bir kesin yargı ortaya koyamayız. Bu sürekli öyle olduğunu gördüğümüz için bu bizim bir alışkanlığımızdır der. Bir çıkmış soru örneğine bakalım bilgi felsefesinin bu alanı ile ilgili. 2019 tyt sorusu. Descartes, Sofist Gorgias'tan beri süregelen kuşkuculuğu eleştirmek amacıyla düşünüyorum o halde varım önermesini geliştirmiştir. Buna göre her şeyin varlığından, hatta bir rüyada olup olmadığımdan bile kuşku duyabilirim. Fakat kuşku duyarken kuşku duyduğumdan ve bu şekilde düşünüyor olduğumdan kuşku duyamam. Dolayısıyla kuşkumun varlığı düşünen bir şey olarak varlığımın kesinliğini ortaya koyar. Bu doğrudan erişilebilen bir bilgidir diyor. Bu parçada Descartes bilgi felsefesinin hangi temel sorusuna yanıt aramaktadır? Bu doğru bilginin doğrudan erişilen bilgi olduğunu söylemesi, yani nasıl erişiyor buna? Şüpheyi sonuna kadar götürüp artık kuşku duyulamayacak noktaya geldiğinde diyor ki kesin bir bilgiye ulaştım. Dolayısıyla bu paragraf kesin bilgi olanaklı mıdır sorusunun yanıtı olmuş oluyor.
İkinci sorumuz, Sokrates doğru bilginin imkanını kabul edip ona nasıl ulaşılacağı konusuyla ilgilenmiştir. Onun konusu doğa felsefesi olmamış, daha çok genellikle insan felsefesiyle uğraşmıştır. Bilgi Sokrates'in temel sorunudur. O, düşünen insanın soru sorarak, tartışarak kendi zihninde bulunan bilgilere ulaşacağını iddia etmiştir. Çünkü bilgi insana doğuştan verilmiştir. Sadece açığa çıkartılması gerekir. Akılla ulaşılan bilgiler genel kavramlardır ve doğrudur. Bu parçaya göre bilginin kaynağıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Sokrates bir rasyonalist, dolayısıyla doğru bilgiyi akılla elde ederiz demek istiyor. İnsan zihninde doğuştan hiçbir bilgi yoktur demez. Bunu kim söyler? Empiristler söyler. Düşünme ve sorgulama göreceli bilgiler verir. Oysa aklı işaret ettiğine göre düşünmeyi de doğru kabul eder. Mutlak bilginin reddedilmesi gerekir. Hayır, akılla ulaşılan bilgiler doğrudur diyor. Uygun sorular sorularak var olan bilgiler hatırlanır. Sokrates'in felsefesi neydi? Bir tartışma yöntemine dayanmaktaydı. Dolayısıyla doğru cevap D olmalı. Bir diğer bilginin kaynağı problemine verilen yanıt kritisizm. Kritisizm eleştiricilik diye ifade edilir dilimizde. Peki kimdir bunun savunucusu? Immanuel Kant. Kant'a göre bilginin ya da doğru bilginin kaynağı nedir? O ne rasyonalistler gibi sadece akıl diyor, ne de empiristler gibi sadece deney diyor. Ona göre bilginin kaynağı hem akıl hem deneydir. Akılsız deney kör, deneysiz akıl boştur. Yani diyor ki deneyimle, yaşantılarla elde ettiğimiz duyu verileri, bu öncelikle olması gerekir. Çünkü akıl deneyim verileri olmazsa neyi işleyecek? Hiçbir şey yapamaz. Duyu verilerinden elde ettiğimiz bilgiler akıl kategorilerinde, yani doğuştan a priori olarak akılda bulunan kategorilerde işlenecek bu ham madde ve daha sonra doğru bilgilere ulaşılacak diyor. Demek ki kritisizm aslında neymiş? Rasyonalizmle empirizmin bir senteziymiş. Burada Kant'ın akıl ve deneyle ilgili görüşlerine ilave olarak bilginin sınırı problemiyle ilgili bir görüş bildirdiğini de görüyoruz. İnsan nereye kadar bilebilir? Kant'a göre insan bilgisi tamamen görünenlerle, yani fenomenler diyoruz buna, fenomenlerle sınırlıdır. Peki insan nereyi bilemez? Aklın almadığı, duyuların almadığı metafizik evreni bilemez. Yani ona da numenler diyoruz. Dolayısıyla Kant'ın iki probleme yanıt verdiğini görüyoruz. Birisi bilginin kaynağı problemi, birisi de bilginin sınırı problemi.
Diğer görüşümüz entüisyonizm yani sezgicilik. Onun da öncülerinden birisi Henri Bergson. Şimdiye kadar ne gördük? Akıl, deney ve her ikisini savunan kritisizmi gördük. Burada Henri Bergson biraz daha farklı bir alana değiniyor. O da nedir? Sezgidir. Sezgi aslında bir içten kavramadır, bir hissediştir, bir içgörüdür. Bize sorulan sorularda bunlar verilerek de sorulabilir sezgicilik. Özetle ne demektir sezgicilik? Ona göre akıl ve zeka sadece görünen hayatın, doğanın yani maddenin sınırlı bilgisini verir. Oysa hayat sürekli akıp gitmektedir, yaşam bir süredir der. Bu süreyi kavramayı, bu dinamik hayatı tanıyıp anlamayı bizim kalple, içten hissetmemizle mümkündür diyor. Yani aslında içgüdüsel bir kaynağa değinmek istiyor kendisi. Burada neyi bilmeliyiz? Bergson'un söylediği bu sezgi aslında nedir? Metafizik bir kavramdır. Yani yaşantı gibi somut değildir, deneyim gibi, algı gibi değil. Biraz daha hissetmek, kalpten görmek, varlıkların özünü bilmek gibi bir vurgu yaptığı için daha metafizik bir taraftadır. İslam filozoflarından Gazali de yine sezgicilik içinde yer alır. Onun yine bu Bergson'un bahsettiği, sezgiyi ifade ettiği kavramı ya da ifadesi gönül gözüdür. Yine felsefeyi eleştiren bir taraftadır mesela, akılla elde edilen bilginin eksik, kusurlu, şüpheli olduğunu söyler. Oysa imanla, inançla Tanrı'nın varlığını bilebildiğimizi söyler. İnsanın gönlüne verilen nur ile Tanrı'nın varlığını bilebileceğini ve hakikate sahip olduğunu söyler. İşte o da gönül gözünden bahsettiği için yine sezgicilik akımı içinde yer alır. 19. yüzyıla gelindiğinde bilimin de ilerlemesi ve öne çıkmasıyla artık felsefede bilim etkilerini görüyoruz ve bunun da hangi akıma yansıdığını söyleyebiliriz. Pozitivizm yani olguculuk akımına yansımıştır. Sosyoloji biliminin de kurucusu olan Auguste Comte pozitivist bir filozoftur. Neyi bilebiliriz sorusuna olguları demiştir. Yani olgu ne demektir? Elle tutulabilen, gözle görülebilen, yani duyu organlarının tanıyabildiği her varlık birer olgudur. Peki neyi bilemeyiz bu durumda? Ruhu bilemeyiz örneğin. Ölümden sonraki yaşantıyı bilemeyiz. Yani o aslında bir metafizik karşıtıdır.
Bunlarla ilgili doğru yargıların olamayacağını reddeder ve onun gibi ona göre insanlık düşüncesi 3 aşamadan geçiyor. Nedir bu aşama? İlk aşamada, yani en başta insanlar doğa olaylarına ve çevrelerindeki evreni anlamak için önce metafizik aşamayla yola çıktılar. Yani sadece bir şey vardı. Burada metafizik değil, hemen onu düzeltiyorum. Burada teolojik aşama olmalı. Neden? Çünkü dinle açıklıyorlar. Her şeyi, evrenin kaynağını, varlığı dinle açıklıyorlar. Daha sonra felsefenin etkili olduğu aşamada metafizikle açıklamaya başladılar. Metafizik aşama diyor. En son ve en iyi gelinebilecek noktanın da pozitivist aşama, yani bilimlerle, somut bulgularla varlığı açıklandığı aşamanın olduğunu söylüyor. Bu anlamda Auguste Comte somut varlıkların bilgisinin doğru olduğunu söylüyor. Diğer akımımız analitik felsefe. Bu artık 20. yüzyıla gelindiğinde ortaya çıkan bir bilimlerin dilinin anlaşılmasıyla başlayan bir problematiğin sonucu dil çözümlemesi üzerine eğilen bir felsefe ekolü. Wittgenstein bu akımın temsilcisi. Diyor ki bilimde ve felsefede birçok problem varsa bunlar aslında dille ilişkili problemler. Yani anlaşılmaz, varlığı tamamen yansıtmayan kavramlar kullanılırsa bilimde de felsefede de birçok problem olacaktır. O halde biz ne yapalım? Dilin gerçekliği yansıtıp yansıtmadığına bakalım ve dili çözümleyelim. Dolayısıyla buradan yola çıkarak aslında dilimin sınırları dünyamın sınırlarıdır diyor Wittgenstein ve dili masaya yatırıp kavramların olgularla olan ilişkisini incelemeye çalışıyor. Pragmatizm de yine 19. yüzyılda ortaya çıkmış akımlardan bir tanesi, William James ve John Dewey tarafından savunuluyor. Onlara göre doğru bilgi, faydalı olan bilgi, yani işe yarayan, insanı başarıya götüren, sonuçlarında uygulanabilir olan her ne varsa doğrudur. Enstrümantalizm, yani bilginin birer araç olduğunu söylüyor aslında. Bilgi bir işe yarayan, insanı sonuca götüren bir alettir, araçtır diyorlar ve bilginin içeriğine değil de sonuçta ne getirdiğine bakarak doğru olup olmadığına karar veren bir akımdır pragmatizm.
Fenomenoloji 20. yüzyıl felsefelerinden bir tanesi Edmund Husserl tarafından savunuluyor. Fenomen felsefede görünen demek. Yani aslında gördüğümüz, algıladığımız, çevremizi kapsayan bütün bu varlıklar birer fenomenler. Peki Husserl ne diyor? Fenomenler mi doğru bilginin kaynağı? Hayır, fenomenleri o yapan temel özler var. İçinde bir öz var her bir varlığın ve onları bilmek doğru bilgiye ulaşmış olduğumuz anlamına geliyor. Peki nasıl bileceğiz? Ona göre önce insanda var olan bir bilinci düşünelim. Bu bilinç bir sürü bilgilerle dolu. Tarih var, deneyimler var, ön yargılar var. Peki bunlar neye engel? Fenomenlerin özünü görmeye engel. Peki ne yapmalıyız? Biz bu bilinç içindeki bütün bilgileri paranteze almalıyız. Yani aslında bir ayıklama yapıyor burada. Bilgileri paranteze aldığımızda onları bilinçten, zihinden ayıklıyoruz. Peki ayıkladıktan sonra ne kalıyor geriye? Saf bir bilinç kalıyor. İşte biz bu saf bilinçle varlığın özüne yöneldiğimizde doğru bilgiye ulaşmış oluyoruz. Bu anlamda da fenomenolojide yine biraz metafiziğe de değinmiş bir görüştür. 2019 TYT sorusuna bakalım. Bir mağara düşünün. Mahkumlar yüzleri mağaranın arka duvarına dönük zincirlenmiş. Ömürleri boyunca orada tutulmuşlar ve başları duvar dışında hiçbir şey göremeyecek şekilde sabitlenmiş. Arkalarında bir ateş yanmakta ve sırtlarıyla ateş arasında bir yol var. Bu yolda yürüyen insanların gölgeleri mağaranın duvarına vurur. Gelip geçenlerden bazıları ellerinde bir takım nesneler taşırlar ve bu nesnelerin gölgeleri de duvara yansır. Mağaranın içindeki mahkumlar her zaman yalnızca gölgeleri görür. Gölgelerin gerçek şeyler olduklarına inanırlar ama aslında gerçek şeyleri hiç görmezler. Bu parçada betimlenen mağara metaforundan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir? Platon'un mağara benzetmesi, mağara metaforu burada aslında idealar evrenini anlatıyor sorumuz. Gerçekliğin görünen ve zannedilen arasında, görünenler ve gerçek olanlar arasındaki farka değiniyor. Buradan neye ulaşırız? Bakalım seçeneklere. Gerçekliğin doğası değişmez ve farklı yönleri bulunmaz. Hayır, burada iki tane evren var, değişebilir. Duyuların yanıltıcılığından kurtulmak için başkalarının yardımına ihtiyaç duyarız. Tam olarak burada anlatılan şey bu değil aslında.
Aklın çalışma ilkelerini duyulardan gelen veriler belirler. Aslında burada duyular yanıltıcı bilgiyi veriyor. Bu da değil. Duyuların kullanımı hakikate ulaşmak için bir ön koşuldur. Platon akılcı bir filozof olduğu için buna da ulaşamayız. Duyularla bildiklerimiz tümüyle bir yanılsama olabilir. Evet, gölgeleri gerçek zannettiler ama yanılttı onları. Dolayısıyla cevap E olmalı. Dördüncü sorumuz 2022 tyt sorusu. Martin Heidegger'e göre fenomenoloji her türlü desteksiz kurgulamalara, tesadüfi bulgulara, güya ispatlanmış kavramların devralınmasına, nesiller boyunca birer sorunsal zannedilen sözde sorulara karşı şeylerin kendisine dönmektir. Böylece fenomenoloji kendini gösterenin, yani şeylerin bizatihi kendinden hareketle görünür kılınmasını ve anlaşılmasını amaçlar. Evet, Heidegger varoluşçu bir filozof ama fenomenolojiyi yorumlamış. Diyor ki bir şeyi bilmek için nesnelerin kendisine gitmeliyiz. Yani fenomenlere gitmeliyiz. Dolayısıyla fenomenlerin de anlaşılmasını, yani onları gördüğümüz haliyle anlamamızı sağlar diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi fenomenolojik bakış açısını yansıtan bir örnektir? Havanın yağmurlu olmasıyla kişinin kendini kötü hissetmesi doğru orantılıdır. Burada amaç nesnelerin kendisine gitmekse ona ilişkin bir seçenek arayacağız. Bu onunla ilgili değil. Herkesin bu konuda hemfikir olması meselelerin açıklığa kavuştuğunu gösterir. Burada bir uzlaşımdan bahsediyor ama parçada aslında nesnelerden bahsediyor, fenomenlerden. Masanın masa gibi olmasına ihtiyacım var. Başkalarının güzel masa olmuş fikrine değil. Evet, burada işte nesnenin kendisi öncelikli olmalı, onunla ilgili düşünceler değil derken şeylerin kendisine dönmeyi anlatan bir seçenektir. Etkinlikte verilen yargıların doğru mu yanlış mı olduğuna bakalım. Bilme eyleminde aktif olan özne, pasif olan nesnedir. Evet, bilgiyi üretecek olan özne olduğuna göre doğru bir yargıdır. Nesnenin özneye yönelmesi sonucunda bilgi oluşur. Yanlış, özne nesneye yönelecek. Çünkü bilen kimdir? Öznedir. Dolayısıyla yanlış bir yargı. Bilgi nesnesiyle örtüşüyorsa, gerçeğine uygunsa doğrudur diyen ölçü tutarlılıktır. Hayır, tutarlılık değildir. Tutarlılık yargıların birbiriyle çelişmemesidir. Çoğunluğun dediği doğrudur diyen ölçü tümel uzlaşımdır. Doğrudur. Çoğunluğun onayını ilgilendirir. Sofist Protagoras bilginin kişiden kişiye değiştiğini söyler. Doğru, çünkü göreceliliği, öznelliği savunur.
Nesnel kesin doğruların olduğunu söyleyen yaklaşım septisizmdir. Yanlış, dogmatizmdir. Kuşkuya yer vermeyen açık bilgilerin ancak doğru olduğunu söyleyen ölçüt apaçıklıktır. Doğru, açık ve seçik olmalı. Erik ekşidir türünden bir bilgi algı aktıyla elde edilmiştir. Evet, algılayarak, deneyimleyerek elde edildiğine göre doğrudur. Günlük hayatta edinilen ve işe yarayan bilgiler teknik bilginin ürünüdür. Hayır, teknik bilgi değil, gündelik bilgidir günlük hayatta elde edilen bilgiler. Felsefi ve bilimsel bilginin ortak noktalarından biri eleştirel olması. Evet, her ikisi de eleştiriye açık bilgi alanlarıdır. Etkinliğimizde verilen cümlelerdeki yerleri dolduralım. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri doldurunuz. Doğru bilgiye duyu ve tecrübelerle ulaşılabileceğini savunan yaklaşım deneycilik yani empirizmdir. Doğuştan gelen bilgilerin var olduğunu söyleyen görüş akılcılık yani rasyonalizmdir. Felsefenin görevinin bilimin dilini çözümlemek olduğunu söyleyen görüş analitik felsefedir. Bilgiye ulaşmak için hem akıl hem de duyu verilerine ihtiyaç olduğunu söyleyen akım eleştiricilik yani kritisizmdir. Hayatın bilgisine ancak içten kavrayıp sezerek ulaşılacağını söyleyen görüş entüisyonizm yani sezgiciliktir. İşe yarayan bilginin doğru olduğunu söyleyen görüş faydacılık yani pragmatizmdir. Ön yargılardan soyutlanmış saf bir bilinçle varlığa bakmak ancak doğru bilgiye ulaştırır diyen görüş fenomenolojidir. Doğru bilginin deneyle incelenebilen olgulardan ibaret olduğunu söyleyen görüş pozitivizmdir. Metafizik bilginin nesnel olmadığını, dolayısıyla felsefeden koparılması gerektiğini söyleyen görüş analitik felsefedir. Doğru bilginin kişiden kişiye değiştiğini savunan görüş de relativizmdir. Örnek sorumuza bakalım. Empirizm, düşünülen şeylerin mutlaka deneyimden geldiğini savunmaktadır. Bu anlayış birer soyutlama ve genelleme olarak düşüncelerimizin varlığını reddetmez. Fakat onların kökenini duyularımızın içeriğini oluşturan deneyimlerimize bağlar.
Herhangi bir tecrübe veya deney olmadan bir akıl yürütme sürecinden, herhangi bir algı durumu olmadan bir soyutlama ya da düşünmeden söz etmek boşuna bir çaba olacaktır. Düşündüklerimizin zihinde önceden var olduğu iddiasını kesin bir şekilde eleştirirler. Bir konuya ilişkin fikrimiz o konuyla ilgili bir yaşantımızla ilgilidir. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi empirizmin görüşlerine ters düşmektedir? Evet, deneyimcilikle ilgili ters yargıyı arayalım. Bir deneyim ona bağlı fikirlerin kaynağıdır. Evet, bir şeyin yaşanması gerekir ki ona göre fikrimiz oluşabilsin. Bilmek yaşantıyla mümkündür. Doğru. İnsan zihni doğduğunda boştur. Tabula rasa doğru. Duyu ve algılarla bilgi ortaya çıkar. Evet, deneyim doğru. Deneyim doğuştan getirilen bilgiyi hatırlatır. Bu yanlış çünkü bunu rasyonalizm savunur. Altıncı sorumuz, bir marangoz için marangozluk araçlarının nasıl kullanılacağının bilgisi değerlidir. Ancak bir öğretmen bu bilgileri hayatında kullanmadığı için herhangi bir değere sahip olmayabilir. İnsanlar bilgiyi kendi hayatlarındaki işe yararlılıklarına göre değerli ya da önemsiz olarak sınıflandırırlar. Bugünün işe yarar olan bilgisi bundan birkaç yıl sonra ömrünü tamamlayıp geçersiz olabilir. Geçmişte herkesin evinde bulunan ansiklopedi setlerinin artık nostaljik olarak değerlendirilmesi günümüzde teknoloji yoluyla bilgiye ulaşmamız nedeniyledir. Bu parçaya göre bilginin değerine ilişkin aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yapılabilir? Burada tarihsel olarak bilginin faydalı veya artık faydalı olmadığı örneklendirilmiş. Dolayısıyla bilginin faydası veya değeri zamansal olarak değişkenlik gösterir diyor. Yani bu da C seçeneğinde var. Bilgi içinde bulunan çağa ve duruma göre farklılaşır ya da önem kazanır demeliyiz. Yedinci soru. Bir inanç, bir yargı, bir önerme ya da bir bilgi hakkında genel bir ortak yargı varsa doğru veya yanlış değer verme olanağı vardır. Örneğin, bir anda havanın serinlediğini hissedersem ve bu soğukluğun kendimden mi kaynaklandığından ya da herkes için mi böyle olduğundan şüphe ediyorsam, yanımda bulunanlara üşüyüp üşümediklerini sorarım. Eğer onlar beni doğruluyorsa havanın serinlediği bilgisi doğrudur. Bu örnekte görüldüğü gibi genelin onayını almak doğruluğun ölçütü olmaktadır. Bu parçada açıklanan ve örneklendirilen bilginin doğruluk ölçütü aşağıdakilerden hangisidir? Genelin onayını almak demek bir bilgi üzerinde herkesin uzlaşması demek ve dolayısıyla çoğunluğun onayladığı bilginin de doğru kabul edilmesi demek. Bu da bilgi felsefesinde bilginin ölçütlerinde tümel uzlaşım demektir.
2016 YGS sorumuz. Berkeley maddenin varlığını niçin yadsımıştır? Berkeley'nin gerçek bir dil araştırmasına tabi tutarak sıkı bir yoklamadan geçirdiği şey maddenin kendisi değil de madde sözcüğü, bunun kullanılışı ve anlamıdır. Bu tavrıyla o düşünmeye bir yöntem değişikliği getirir. Çünkü bir anlam taşıyormuş gibi görünen anlamdan yoksun ifadeler olabileceğini görmüştür. Bu parçada sözü edilen yaklaşım aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Burada bir kere bir kavramın analiz edildiğini görüyoruz. Yani bir varlığı ifade eden varlığın kendisi değil de o varlığın kavramının anlamına bakmak gerekir. Anlamdan yoksunsa da bu düşünmede de bir sorun yaratır diyor. Peki kavramlar neyle ilgilidir? Dille ilgilidir. Burada bir dil çözümlemesi yapıldığını görüyoruz. Dil çözümlemesine değinen, onu önemseyen akım hangisidir? Bilgi felsefesinde analitik felsefedir.